Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans oynuyoruz. Önceki videolarda sesim kaydolmamış. Bu arada Fedi Eller klanı şu an Kerem 16 War of Türkiye'den. Şu arkadaşımız var. Sen ziyaret edelim hatta. Bu arkadaşımız Osmanlı Devleti'nden katıldı. Eğer bu video şu an o videoyu izliyorsa helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Yani arkadaşlar şu an ejderhanın kilidini açıyorum. Kaynaklar bazen uçmuş durumda. Havanı geliştiriyorum bir de. Böyle şu anda klan savaşı yapacağız. Adam rahat bende. Rahat bende. Evet. Barbar kralımızın canı dolmuş. Klan kalesi nerede? Dolu. Ne yapacağım biliyor musunuz? Allah! Allah! Sen kime ateş ediyorsun ha? Baba. Ana. Ben böyle yapayım ya buraya. Bak zeka işte yani. Allah kahretsin. Aa son anda. Vallahi son anda. Savunmalar hallolsun da. Barbar kralı attım abi. Barbar kralı attım. Barbar kralı ne manyakmış ki. Vallahi.
Boom. Güm. Fat. Çat. İşte budur. Yes be. Budur arkadaşlar. Uf, kaynaklar çok ay. Kaynaklara da ihtiyacım var. Şu havanları falan geliştireceğim. Ondan sonra şunu 8'e seviyeye falan basacağım. Yani bayağı bir kaynağa ihtiyacım var. Neyse. Şöyle eğitelim. Şu dalgıçlar çok işime yarıyor gerçekten. Artık bunları eğiteceğim çünkü zaten aldım. Barbar kralımı. Şöyle bas okçuları. Ne yapacak burada? Sonra da arkadaşlar laboratuvardan şunu geliştireceğim. Evet, ondan sonra nereye saldırın? Şuraya bir yüzlülük yapalım ilk. Tamam, bu da bende. Sadece şeyde eğitim var ki. Dur bakayım, ben şuna bakayım. Güçsüz. Bayağı bir güçsüz, bu 8'e ben de alacağım. Evet arkadaşlar, yepyeni bir Clash of Clans bölümünün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. 3 aboneye ulaştık. Artık yüzümü çekeceğim bakalım. Çekmemi istiyorsanız altta yorumlara yazın. Ve hoşça kalın.